Olamaz, artık her şey daha da kötüye ilerliyor. Canım ailem, acil toplanmamız gerekiyor. Çok önemli bir konu var.
He, babacım ne oldu? Polislikle alakalı olumlu bir geri dönüş alamadık mı? Ne yani, bu sefil hayata devam mı edeceğiz?
Maalesef canım ailem, polislik hayatımızın böylelikle sonuna geldik. Ben artık şehrin komiseri değilim. Şu an polis merkezinde yeni komiser seçiyorlar. Aslı, sen de polislik yapamayacaksın.
Olamaz. Tüm bunlar neden bizim başımıza geldi ki? Baba iyi de şimdi biz ne yapacağız?
Maalesef artık işçi olacağız. Şehirde kendimize yeni işler bulup bu şekilde para kazanmaya çalışacağız. Anneniz ve ben polisken maaş yetiyordu. Ancak çocuklar, artık siz de okula gitmeyip çalışmak zorundasınız.
İyi de baba biz daha çok küçüğüz. Hadi beni geçtim, bebek polisle Zeynep'in elinden ne iş gelir ki? Yani onlar ne yapabilir ki Allah aşkına?
Hiçbir şey yapamazlar. Ben çocuklarımı çalıştırmam. Gerekirse sabah akşam çalışırım ama onlar okula devam edecek.
Üzgünüm, üzgünüm ama okulun taksitlerini ödemediğimiz için Baldi öğretmen 3 çocuğumuzu da okuldan attı. O yüzden çocuklar, sizin de çalışmaktan başka şansınız kalmadı. Benim aklımda bir iki tane plan var. Aslı aşkım, biz seninle sokak sokak gezip karton toplayacağız. Sonra o topladığımız kartonları satıp para kazanmış olacağız. Çocuklar, siz de maalesef ama maalesef dilenmek zorundasınız.
Ne, dilenmek mi? Ya baba biz dilenmekten ne anlarız? Neyse, dilenmekten başka da bir iş yapamayacağımıza göre herkes hazırsa işçilik hayatımızın birinci gününe başlayalım. Belki de hayırsever biri o kadar çok para verir ki milyoner oluruz. Vay be, dilenciliğin bile kuralları varmış. Hemen üstümüzü başımızı kirlettik ki millet bize acıyıp para versin. Evet çocuklar, bu bölgede mi dileneceğiz?
Bebek asker abi, aşırı derecede karnım aç. Orada dilenirsek o yemek kokusundan ben bayılırım.
O zaman en iyi nokta burası. Marketten çıkan insanlar bizi acıyıp umarım burada para verirler. Hadi çocuklar, şimdi oturup dileneceğiz.
İyi de ben kimseden para isteyemem ki.
Yani böyle bir adetimiz yoktu bizim abi. Nasıl yapacağız? Kim dilenecek?
Vallahi ben de dilenmem. Yani şu an bu durumda olmaktan bile utanıyorum. Sırf insanlar bize para versin diye üstümüzü başımızı kirlettik.
Allah Allah, sanki ben bu halimizden çok memnunum gibi. Yani neyse, tamam ben dilenirim. Siz sadece yanımda oturup biraz üzgün takılın. İnsanların bize para vermesini bu şekilde böylelikle sağlayabiliriz.
Aslı hadi gel aşkım, burada bir dünya karton var. Daha çok fazla karton toplamamız gerekiyor.
Aşkım ama bu kartonları alamayız çünkü bu kartonların içi çöp dolu.
Hay Allah ya, şu kartonları boş bir şekilde kimse atmıyor ki. Herkes içini pislikle onunla bununla doldurmuş. Daha çok az karton topladık. Altı üstü 4-5 parça karton toplayabildik. Bu kartonla eve sadece bir tane ekmek alabiliriz. O da anca yani.
O zaman vakit kaybetmeden hemen başka yerlere gidelim. Belki diğer yerdeki kartonların içi boştur. Onları hemen toplarız.
Doğru söylüyorsun aşkım, havada kararmak üzere, acele etmeliyiz. Şurada büyük malikanenin önündeki kartonlar boş olabilir. Hemen hızlı hızlı onları da kontrol edelim.
Aslında sadece karton değil de şuradaki çöpleri bile karıştırsak belki içinden bir dünya mücevher çıkar. Olamaz, bu kartonlar da dolu maalesef, bunları da alamıyoruz.
Aşkım kartonu boş ver de aslında mantıklı bir şey söyledin. Şu çöplerin içini karıştırsak bilmiyorum. Gerçekten sence de değerli bir şeyler atmışlar mıdır? Çünkü buradakiler aşırı zengin.
Bence denemekten zarar gelmez. Zaten üstümüz başımız leş gibi oldu. İğrenç kokuyoruz. En iyisi çöpleri de bir kontrol etsek iyi olur.
Bu sesler de ne böyle? Kapının önündekiler kimsiniz siz? Gelin buraya.
Eyvah aşkım, ev sahibi çıktı. Hemen geri çekilelim. Allah geliyor. Buyurun beyefendi, bir şey mi oldu?
Evimin önünde ne arıyorsunuz ha? Benim kapımın önündeki çöpleri alabileceğinizi mi sanıyorsunuz siz? Belki hırsızsınız. Nereden bileceğim?
Yok efendim, ne hırsızı, görmüyor musunuz? Karton topluyoruz. Sizlerden ricam, bir daha karton atarsanız içlerini boşatın ki ben alıp onları paraya dönüştürüp yani ekmek kazanabileyim.
Allah Allah, neyi nasıl yapacağımı sana mı soracağım ulan ben? Ha? Bir daha benim evimin önünde çöp topladığınızı, karton aldığınızı görürsem ikinizi de var ya yok ederim, haberiniz olsun.
Tamam peki beyefendi, özür dileriz. Bir daha sizin kapınızın önünden karton falan almayız. Kerem gidelim aşkım.
Siz ne kadar vicdansız insanlarsınız be. Halimizi görmüyor musunuz? Bizim 3 tane çocuğumuz var. Onlar ne yiyip ne içecekler he, ne yiyecekler?
Beni ilgilendirmiyor kardeşim. O zaman gidip adam gibi bir işte çalış, para kazan. Hadi yallah, defolun defolun.
Bu insanlar ne kadar nankörler, ne kadar acımasızlar. Yürü aşkım yürü, gidelim. Başımızın çaresine başka bir işle bakarız.
Allah rızası için az çok demeyelim, boş geçmeyelim. 1 lira 2 lira lütfen. Hı, abicim atar mısın?
Defolun be iğrenç kokulu pislikler sizi.
Lafa bak be, iğrenç kokulu pislikler de ne demek? Bu insanlar ne kadar acımasız. Gözündeki gözlüğü satsa 3 günlük yemek paramız çıkar. Hıyar herif, defol. Hı, şuradan bir abla geliyor, belki bize acır. Ablacım 1 lira 2 lira lütfen.
He, çekilin şuradan be, defolun pislik dilenciler sizi. Ay, iğrenç kokuyorlar.
Gerçekten doğru söylüyorsun abi. Bu insanlar ne kadar kötü.
Altı üstü bir tane 1 lira ya da iki tane 1 lira verecek. Yani bu kadar da olmaz ki. Hepsinin cebinde bir dünya para var. Yani biz burada küçücük yaşımızla dileniyoruz. Bize bir 2 lirayı bile çok görüyorlar. Vallahi bu kadar terbiyesizlik olmaz yani. Arkadaşlar şu halimizi görüyorsunuz. Daha sabahtan beri 1 lira bile toplayamadık. Yani lütfen bize acıyan herkes bu videoya like atabilir mi? Bir de eğer siz bizim şehrimizde yaşayıp bizim önümüzden geçseydiniz, bizi dilenirken görseydiniz bize kaç para verirdiniz? Bütün attığınız yorumlara tek tek cevap verip kalp atacağım.
Hadi hanım acele et bakalım. Hı? Çocuklar sizin burada ne işiniz var? Dilenmeye utanmıyor musunuz?
Utanıyoruz, utanıyoruz da ne yapalım, başka şansımız mı var?
Asıl para bunlarda zaten bey. Bilmiyor musun? Hep haberlere çıkıyor. Dilencilerin cebi para dolu.
Biliyorum biliyorum bilmem mi? Annesi babası evde sefa sürüyor. Ulan var ya siz çakalsınız çakal.
Ne çakalı be, ne sanıyorsun sen kendine? Annem babam gitti karton toplamaya. Bizim de gücümüz olmadığı için geldik burada dileniyoruz. 1 lira ver, vermeyeceksen defol git şuradan bey amca. Kalkarsam senin burnunu kırarım bak.
Yürü hanım yürü gidelim. Terbiyesiz herif seni. Allah size 1 lira vermez inşallah.
Yok artık, ettiği bedduaya bak. Allah size 1 lira vermez inşallah dedi. Ne yapalım, biz de burada açlıktan öleceğiz herhalde.
Merak etme canım kardeşim, Allah büyüktür. Umarım karşımıza şöyle güzel bir şans çıkar.
Vallahi Ebrar, benim motorum senin arabandan daha hızlı. Kusura bakma da yarışabiliriz yani. He? Bebek asker, bebek polis. Siz ne yapıyorsunuz burada? Dilenciliğe mi başladınız oğlum, hayırdır?
Maalesef babam komiserlikten kovulduktan sonra işler hiç iyi gitmedi. Annemle babam şu anda karton topluyor. Biz de hiçbir iş yapamadığımız için burada dilenmeye başladık.
Bir şey diyeyim mi? Buradan bakınca çok komik şebek gibi görünüyorsunuz. <laughs> Özellikle Zeynep sen. Neden dalga geçiyorsun kızım? Utanmıyor musun? Yani yürüyün gidin be, yürüyün gidin. Madem bize hayır yapmayacağınız burada ne duruyorsunuz? Hayır yapmayacağınız da ne demek kızım? Ne yapayım, motorumu size mi bağışlayayım? Allah Allah Ebrar, bunlar can sıktı. Yürü gidelim kardeşim. Onlara da akşama kadar kolaylıklar dileyelim. Baksana enayiler daha 1 lira bile toplayamamışlar.
Yürüyün gidin şuradan be, yürüyün gidin. Sizin gibi arkadaş olmaz olsun. Tabii ki de bunu da anlamış olduk. Dost dediğin kötü günde belli olurmuş. Biz ne kadar kötü gündeyiz, siz gelip bizle dalga geçiyorsunuz. Yürüyün gidin.
Yürü abi yürü gidelim. Zaten burnumun direği kırıldı. İğrenç bir koku var burada.
Aşkım gel bakalım çocuklar ne yapmış? Belki para toplamışlardır. Çocuklar ne yaptınız? Para toplayabildiniz mi?
Maalesef babacığım, bir Allah'ın kulu 1 lira bile para vermedi. Üstüne üstlük önüne gelen herkes bizimle dalga geçti. Neymiş, annemiz babamız çok zenginmiş, bizi çalıştırıyormuş, biz yalan söylüyormuşuz falan falan.
Biz de kimin kapısından karton almaya kalktıysak kapıya çıkıp bizi azarladılar. Herkesle kavga ettik.
Maalesef çocuklar şehrimizde herkes acımasız olmuş. Kimse cebinde para olmayan insana yardım etmiyor. Maalesef yani bu şekilde devam edeceğiz. Siz para bulana kadar dileneceksiniz.
Çok sıkıldık biz artık bu durumdan. Lütfen Allah'ım, lütfen bize yardım et.
Aslı kenara gel aşkım, araba çarpmasın. Hı, Haluk Bey, sizin burada ne işiniz var?
Kerem komiser, bu haliniz ne böyle? Siz dilenci mi oldunuz? İşçi mi oldunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Siz bu şehrin komiseri değil miydiniz?
Evet Haluk Bey, öyleydik. Ancak son yaşanan olaylardan sonra komiserlikten kovuldum. Karımla birlikte karton toplamaya başladım. Çocuklarım ise burada gördüğünüz gibi dilencilik yapıyorlar.
Kerem komiser, size kaç kere demiştim. Bir şeye ihtiyacınız olursa beni bulun demiştim. Siz neden bana gelmeyip burada dilencilik ve karton toplama işi yapıyorsunuz ki?
Merhaba, isminiz Haluk mu? Haluk amca, lütfen babama yardım edin. Çok zor durumdayız.
Tabii ki de yardım edeceğim. Mafyalar benim şirketime ve inşaatlarıma çökmeye çalışırken Kerem komiser beni mafyanın elinden kurtarmıştı. Ben de sonunda bunun karşılığını verebileceğim ve sizi bu dilenci hayattan, işçi hayattan kurtaracağım.
Haluk Bey, şirketinizde bana iş mi vereceksiniz? Gerçekten çok teşekkür ederim. Sonunda ailem dilencilikten, işçilikten kurtulduk.
Hayır Kerem komiser, size iş teklif etmiyorum. Size tam tamına 2 çanta para bağışlıyorum. Böylelikle artık milyoner bir aile olarak hayatınıza devam edebilirsiniz.
Ne? İki çanta para mı? Yıllardır polislik yaparım. 100 yıl polislik yapsam bu kadar parayı kazanamazdım. Siz ne yapıyorsunuz Haluk Bey? Çok teşekkür ederiz.
Haluk amca, Allah sizden razı olsun. Gerçekten çok ama çok teşekkür ederiz. Artık biz de milyoner bir aileyiz.
Lafı mı olur Kerem komiser? Eğer ben bu paraları kazandıysam sizin beni mafyalardan korumanız sayesinde kazandım. Gerçekten tekrar çok ama çok teşekkür ederim. Eğer bu parayı bitirebilirseniz ki bitmez, biterse tekrar gelin. Aynısından tekrar veririm.
Çok teşekkür ederiz. Artık bu sefalet hayattan kurtulduk. Şimdi mis gibi uzun bir tatile çıkabiliriz.
Allah sizden razı olsun Haluk Bey. Sizler sayesinde tekrar çok ama çok güçlü bir aile olacağız. Çok teşekkür ederiz.